Konuşmamız gerek.
Bence de. Ben...
Buyurun Cevahir Bey.
Merhaba Dilan Hanım. Ben sizi bugünkü şu tatsız hadiseyle alakalı aramıştım. Yani üzülmenizi istemem. Sizin suçunuz değildi. Hatta ben bile hata yapmış olabilirim.
Siz kusura bakmayın asıl. Ben böyle olsun istemezdim. Keşke böyle tatsız bir olay yaşanmasaydı. Çok üzgünüm gerçekten.
İyi günler.
Sen bir de o adamdan özür mü diliyorsun Dilan? Böyle olmasını istemezdim falan.
Ya ne yapsaydım? Tam istediğim gibi mi oldu deseydim? Kocam patronuma tokat atıyor. İş hayatım tam hayal ettiğim gibi mi gidiyor deseydim?
Sözlerine dikkat et Dilan. Sanki ben ortalıkta onu asarım bunu keserim diye dolaşıyormuşum gibi konuşuyorsun.
Ben de onu diyorum işte. Bunları konuşturmasaydın keşke bize.
Ben devreye girmesem o adam daha kim bilir neler söyleyecekti sana. Sen bunları kestiremediğin için ben böyleyim. Senin sorunun dünyayı kendin gibi insanlarla dolu sanman. Ama maalesef Dilan öyle değil.
Senin sorunun da dünyayı kendi yasalarına göre yönetebileceğini sanman. Ama işler öyle yürümüyor işte.
Oturup burada seninle ceza hukuku tartışacak değilim. Bir kere demek bir bildiği var ki böyle yaptı de. Bir kere bir kere.
Bin tane tokat atsam şair. Şu yediğim tek tokatın keyfini vermezdi biliyor musun? Eminim şimdi karı koca evde birbirlerini yiyorlardır. Yesinler. Yazık. Yuva yıkan adam olmak istemezdim. Ama Baran Karabey bana başka çare bırakmadı.
Haklısın patron. Kendi kaşındı.
Ben de kaşıyorum şair. <laughs>
Ya ben amcaoğlu yükselmesin diye başka konuştum da Baran haklı yani.
Nasıl haklı?
Basbaya. Ya sen adamın karısı hakkında öyle ileri geri konuşursan böyle yersin yumruğu oturursun aşağı.
Bunlar nasıl laflar Fırat? Böyle kabadayı kabadayı.
Ne kabadayısı ya? Ne alakası var?
Var tabii. Tamam. Baran Bey bir anlık öfkeyle yapmış olabilir. Ama bu savunulacak bir şey mi?
Vallahi bir anlık iki anlık. Çok da yanlış yapmamış yani.
Bence yanlış. Ama gelin hanım sakinleşsin diye ben de öyle pek yanlış manlış diyemedim.
Şimdi siz ikiniz de ortalık yatışsın diye gerçek fikirlerinizi söylemediniz. Doğru mu?
Öyle görünüyor.
E iyi. Bu da bir şey yani.
Nasıl?
Yani en azından bir konuda anlaşabilmişsiniz diyorum. İyi bir şey. Evet. Gelelim diğer meselelere. Daha anlaşacak çok maddemiz var çünkü biliyorsunuz. Mesela davetliler listesi hazırlandı mı? Sonra yemeğiydi, içmeydi, ikram konuları kararlaştırıldı mı? Ha bir de müzik var tabii. O da önemli.
Ne kadar çok iş var ya. Nasıl halledeceğiz hepsini kısa sürede?
Ve en önemlisi
Daha ne kaldı amcaoğlu?
Mardin'den bekar kızları getirip benim başımı yakmayacaksınız değil mi? Bak babaannemin dediklerini hepimiz duyduk. Bu konuda da anlaşalım lütfen.
Rahat ol amcaoğlu, rahat ol. Biz yakmayız senin başını, merak etme sen.
E tamam öyleyse abi. Organizasyona devam edebiliriz. Şimdi bu yemek konusunu halledelim.
Vallahi bir kiliçe olsun amcaoğlu.
Kiliçe olsun olmasına da abi. Azade Sultan gibi kiliçe yapanı biraz zor buluruz ha.
İşimizi sağlam almamız lazım. Cihan uyanır da seni gördüğünü söylerse biteriz biz. Anladın mı? Biteriz. Cihan konuşmamalı. Zaten kimse bir şey duymadı. Duymamalı da.
Ne yapacağız peki?
Cihan ölmeli.
Abi ben siparişleri verdim.
Ha.
Yandaki stüdyoda on kişilik yemek istedi.
Ha.
Şimdi ben onları hazırlayayım. Sonra çıkalım.
Güzel kardeşim, hallederiz hemen. Ha, Harun. Ya bizim bu sokağın ucundaki fırıncı var ya.
He Niyazi abi.
Aynen, vefat etmiş kardeşim ya.
Ne diyorsun ya? E nasıl olmuş?
Kalp krizi.
Mekanı cennet olsun.
Ya ne diyeceğim sana, biz buradaki işleri bir halledelim. Beraber taziyeye gidelim, olmaz böyle.
Olur gidelim tamam. Tamam gidelim. Hatta giderken yemek yapıp götürelim.
E ben onu düşündüm zaten, alışveriş yaptım fazladan.
İyi yapmışsın ya, tamam güzel. Tamam ben Yasmin'le hazırlayayım o zaman onları.
Tamam tamam tamam.
Yasmin! Yasmin iyi misin? İyi misin? Dur, dur.
Ya iyiyim iyiyim tamam merak etme.
Tamam kalkma tamam otur tamam.
Ya tamam iyiyim diyorum. Dur bakayım. Ya tamam Cevruş'um bir şey yok öyle düştüm sadece.
Ya iyi insan düşer mi? Ya iyi değil demek ki hastaneye gidelim biz ya.
Ya yok artık daha neler.
Harun, kardeşim bir sakin ol. Bir anlayalım bakalım ne olmuş ne bitmiş ya.
Abi, abi eli kesilmiş. Elini kesmiş ya.
Tamam tamam küçük bir şey öyle abartmaya gerek yok. Batmıştır sadece. Aa,
Küçük bir şey mi şimdi yani bu? Öyle mi diyorsun?
ne küçük diyorum tabii. Sen de yani utanmasan malulen emekli edeceksin beni ha. Hayırdır? Yerime başka birini mi buldun yoksa?
Ya yok ne alakası var ya? Ya ben biliyorum seni, sen mızmızlanacaksın. Başlayacaksın gene iş hukuku falan filan benim. Ben uğraşamam seninle ya.
Ya tamam tamam bir şey yok.
Kalk sen geç masaya geç. Abi yardım etsenize.
Gel bakalım. Gel güzel. Gel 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 gel.
Tamam, sıkı tut bunu, sıkı tut.
Sağ olun ya.
Geç sıkı tut. Şey nerede be? Hepsini unuttum ya heyecandan.